Ramazan-ı Şerif bütün hızıyla elimizden kayıp giderken şu akıp giden Ramazan'dan ne kurtarabiliriz? Şu Ramazan'dan ebedi hayat namına, ahiret namına neler koparabiliriz? Bunun derdiyle yanıp tutuşan insanlar inşallah bugünkü dersten çok büyük nasip alacaklar. Çünkü bugünkü ders adeta Ramazan-ı Şerif orucunun son vuruşu ve son dersi olarak nefsin firavunluğunu kıran, nefsin direnişini bitiren, nefsi adeta dize getiren muazzam bir tesirden ve orucun müthiş bir hikmetinden bahsedecek. Malum bütün ibadetlerin temelinde insanı kulluk moduna getirmek, kulluk ayarında tutmak var. Çünkü günlük hadiseler, gafletler, Allah muhafaza dalaletler insanın kulluk modunu adeta ayarlarını bozup bazen haşa ilahlığa kadar, ilahlık iddia edecek küstahlığa kadar insanı yoldan çıkarabiliyor. Çünkü Firavun sadece bir şahsın adı değil. Bu firavunluk bir meslek. Bu firavunluk insanda bir damar. İnsan o damarını güçlendire güçlendire artık o damar insanda o kadar inkişaf ediyor ki insan firavundan ibaret oluyor. İşte bütün firavunların, nemrutların, cebbarların, Allah'a isyan edenlerin ve Cenab-ı Hakk'ı tanımak istemeyen, onun emrine tabi olmak istemeyenlerin hepsinin altında yatan sebep işte bu firavunluk damarıdır ki hepimizde var. Cenab-ı Hakk'a ait icraatlara sahip çıka çıka, Cenab-ı Hakk'ın fiillerini kendimize mal ede ede adeta kendimizi ilah tevehhüm edecek seviyeye gelmenin adıymış bu. Ayette geçer. Men ittehaze ilahehu hevahu diyor. Onlar hislerini, heveslerini, nefislerini kendilerine ilah ittihaz ederler. Adeta firavunlaşmış gibi kendi kendilerine taparlar ve bu durum neye sebep olur biliyor musunuz? Firavun'un hocası şeytandır. Şeytanı şeytan yapan ise kendisinin diğer bütün meleklerden üstün olduğunu iddia etmesidir. Yani ben daha hayırlıyım, ben daha üstünüm, ben daha kıymetliyim diye aslında enaniyettir, gururdur, kibirdir. Şeytanı şeytan yapan secde etmeyişidir. Secdeye mani olan ise nedir biliyor musunuz? İnsanın firavunluk damarıdır.
Bu damar kırılmadan inanın diğer hiçbir ibadete muvaffak olamazsınız. Hele hele namaza. Bazen namaz kılsanız bile cesediniz secdeye giderken ruhunuz gitmeyi verir. Ruh isyandadır, ruh Allah'ı tanımaz. Sırf cehennem korkusundan veya namazı aradan çıkarıp da kılmış olmak için kılar. Ha, tam manasıyla kulluk tavrını takınıp secdede Rabbine yaklaşmanın yolu firavunluktan vazgeçmektir ki bu firavunluk damarı çok kuvvetli bir damardır. Kolay kolay kırılmaz. Bakın şimdi oruç firavunluk cephesine nasıl bir darbe vurur? Oruç insandaki firavunluk damarını nasıl kırar? Oruç insanı nasıl yeniden kulluk moduna sokar? Fabrika ayarlarına döndürür? Gelin hep beraber görelim. Dokuzuncu nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Şimdi mevhum rububiyet ne demek biliyor musunuz? İnsanın kendine ait kainattaki hiçbir fiile sahip çıkacak, kendine mal edecek gücü, kuvveti, kudreti, iktidarı, ilmi, zekası yoktur. Yani bir yaprağın oynamasından en küçük bir zerrenin kımıldamasına kadar hiçbir fiile sahip olmayan insan, Cenab-ı Hakk'a ait icraatları, fiilleri Allah'ı tanımadığından dolayı devamlı kendine vere vere ben, ben, ben diye diye adeta kendi rububiyet dava ediyor. Biliyorsunuz değil mi, Firavun ne demişti? Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye çıkıp Allah'a karşı rububiyet dava etmiş, adeta kafa tutar gibi bir hale girmişti. Tamam da biz böyle bir şey yapmıyoruz ki. Biz de aslında buna benzer şeyler yapıyoruz. Mesela diyor ki Cenab-ı Hak böyle istiyor. İrade-i ilahiye böyle iktiza ediyor. Allah'ın emri böyle ama biz bazen çıkıp ne diyoruz? Ya benim canım da böyle istiyor. Benim keyfim böyle istiyor. İster kılarım ister kılmam diyor geçen bir tanesi. Vay be. Bu Allah'ın emrine karşı direniş değil midir? Emri ilahiye karşı nefis ikinci bir emirle karşı çıkıp da Cenab-ı Hak'la mücadele etmiş olmuyor mu? Onun emri varsa benim de emrim var. Onun isteği varsa ben de böyle istiyorum gibi irade-i ilahiyeye karşı ikinci bir iradeyle mukabele, muaraza, sanki haşa Allah'la çekişme gibi bir hale girebiliyor insan.
Bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? İnsanın kendini unutmasından. Kendi mahiyetini unutup da aciz, fakir, çaresiz, her şeyle Allah'a muhtaç bir varlık iken kendini bir yerlere koyup da kendini küçük dağları ben yarattım edasıyla meydana sürüp de haşa değil mi kendi mahiyetini unutup da ilahlık taslar gibi bir hale, bir vaziyete giriyor ki çoğu zaman içimizden ibadet etmek gelmeyişinin, namaz kılmak, secde etmek istemeyişimizin sebebi işte içimizdeki bu firavunluk damarının kırılmayışından kaynaklanıyor. İnsanın kendi haddini, mahiyetini, mayasını bilmeyişinden kaynaklanıyor. İnsanın değil mi, Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudretini keşfedip de onun karşısında kendisinin hiç olduğunu idrak edip ancak ve ancak ona secdeyle, ona kullukla, ona teslimiyetle insanın hayatta, ayakta kalabileceğini anlamayışından kaynaklanıyor. O yüzden ne diyor bakın. Dokuzuncu nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini, kul olduğunu bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Buradaki tanımak hani bilmek manasında değil. Ve adam ne diyor mesela, ben padişah madişah tanımam der gibi, nefis Rabbisinin emrini, Rabbisinin inayetini, himayetini, varlığını ve onun gözetiminde olduğunu, her şeyle ona bağlı olduğunu kabullenmek istemiyor. Yani ben tanımam diyor haşa. Nefis Rabbisini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Yani şu hayata ben hakim olayım ve şu hayat benim emrim doğrultusunda gitsin. Hani sarayın sultanının değil de kapıcısının emrine girsin, köpeğinin emrine girsin diye şu insan sarayının köpeği hükmünde olan nefis, koca sarayı ve bütün ahalisini aklı, kalbi, ruhu ve bütün ulvi duyguları peşine takıp da adeta kendi emrinde sürükleyip götürmek istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır, fakat açlıkla o damarı kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar, aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu bildirir. Hani böyle benzinliklerin önünde böyle şişme adamlar vardır, böyle dev gibi durur, kocaman, şöyle karşısına dikilseniz sanki böyle sizi yiyecek gibi. Şimdi o şuurlu olsa, kendine gelse, Değil mi? Sizinle konuşmaya başlasa size kafa tutabilir. Çünkü sizden daha iri, daha güçlü duruyor. Cüssesi de büyük ama siz ona haddini bildirmek için sen hiçsin, ne kadar iri durursan dur, ne kadar güçlü durursan dur, sen hiçsin deyip ona haddini bildirmek için şöyle fişini bir çekseniz o koca balon yere fos diye yığılır değil mi? Baktınız ki Allah Allah sen busun işte ya. Sakın ha bir daha büyüklenip durma. Senin mahiyetin bu, mayan bu. Bu kadar acizsin, sen hiçsin, yoksun sen diye onun hiçliğini, yokluğunu o şekilde fişini çektiğiniz anda göstermeniz gibi insanın da firavunluk, nemrutluk, şeddatlık taslaması bir şekilde değil mi? Sanki kendisi rububiyet dava etmesi, küçük dağları ben yarattım edasıyla böyle dolaşıp durması Ramazan-ı Şerif'te Cenab-ı Hak oruçla adeta insanın fişini çekiveriyor. Allah Allah. İnsan bir anda boynunu büküyor. İnsan bir anda adeta o havası inen balon gibi kendi acizliğini, çaresizliğini, hiçliğini tam hissediveriyor. Ben buyum işte diye o halinin farkına varınca işte tam o kıvam insanlık kıvamı. Tam o kıvam kulluk kıvamı. Hiçlik aslında sonsuz varlığın başlangıcıdır. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Bu müthiş bir hadis. Hakikaten tam insanın mayasını anlatıyor. Tam bizi anlatıyor ha. Ve nasıl terbiye olacağımızı anlatıyor. Hadisin rivayetlerinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Nefis demiş ben benim, sen sensin. Şuna bak. Bak Allah'ın huzurunda Allah'a karşı varlık iddiasında bulunuyor. Bu varlığı Allah'ın varlığına bağlı olan bir şeyin varlık iddiasında bulunmak kadar büyük bir küstahlığı olamaz. Bakın azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş ben kimim sen kimsin diye. Yine demiş ene ene ente ente. Ben benim, sen sensin. Bir türlü ateşe atsan, azap da versen o damar kırılmıyor ya. Hangi nevi azabı vermiş, enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş. Yani aç bırakmış, yine sormuş. Men ene ve ma ente. Ben kimim, sen kimsin? Nefis demiş ente rabbi rahim ve ene abdükel aciz. Yani sen benim Rabbı Rahimimsin, ben senin aciz bir abdinim, kulunum diye yelkenleri indirivermiş. Demek ki firavunluk damarını kıran, Allah'a karşı isyan ve itiraz damarını kıran ve insanı kulluk moduna sokan En büyük ibadetlerden bir tanesi, sanki marangozun atölyesi gibi, tornası gibi içine girince böyle planyadan geçmiş gibi, değil mi? Tam bir kul kıvamına gelebilmenin oruç tezgahından geçmek gibi bir yolu, bir yöntemi varmış. İşte bu ders ondan bahsediyor. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke ridaen ve li hakkihi edaen bi'adi sevabi kıraati hurufil Kur'an fi şehr Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.